Değerli dostlar, merhabalar, nasılsınız? Bugün Farkındalık, Mutlu Olma Sanatı ve Yaşam Sevinci kitabımızdan sevgili Şakir Ernas Bey ile yazdığımız uzman klinik psikolog, pedagog kitaptan bir hikayeyi dile getireceğim. Çok önemli sonuçlar var bu hikayede. Hatta bizim nasıl diyeyim, kitabımızın ilk konusu hayatın nöropsikodinamiğinin hikayesi. Çin'in Guangzhou kentinde bir banka soygunu. Soygunculardan biri bankadakilere bağırır: “Kımıldamayın, para devletindir ama hayat sizindir. Yatın yere.” Herkes sessizce yatar. Bunun adı zihin değiştirme kavramıdır. Alışılmış düşünce tarzını ve refleksi değiştirmek. Yani para devletin ama can sizin, hayat sizin. Yani demek istiyor ki refleks vermeyin, paraları kurtarmaya çalışmayın. Bu paralar korumak zorunda değilsiniz ama hayatınızı koruyun. Biz de işimizi yapalım, paraları çalıp gidelim. Bakın nasıl yönlendiriyor. Psikoloji böyle bir silah. Eğer yanlış kişilerin eline geçerse zihin değiştirme kavramıyla alışılmış düşünce tarzını değiştirirler ve affedersiniz malı götürürler. Bu arada müşterilerden bir kadın bir masanın üzerine yatmıştır. Ama bacaklar ortadadır. Soyguncu bağırır: “Edebini takın. Bu bir soygun, ırza geçme değil.” Bunun adı profesyonelliktir. İşin neyse onun üzerinde yoğunlaş. Soyguncular paraları yüklenip eve kapağı atar. Daha genç olanı MBA derecelidir. Daha yaşlı olanın “Abi hadi şu paraları sayalım,” der. Daha yaşlı olanı der ki: “Çok aptalsın be. Bu kadar para oturup sayılır mı? Bu akşam zaten TV haberlerinde kaç para çaldığımızı öğreneceğiz.” Buna ne denir? Deneyim denir. Günümüzde deneyim kağıt diplomalardan ve sertifikalardan çok daha önemlidir. Bu konuda hemfikiriz değil mi? Soyguncular bankadan kaçtıktan sonra şube müdürü şube şefine hemen polisi aramasını söyler. Şef der ki: “Durun hele müdürüm, alacaklarını aldılar. Biz de şöyle hele bir 10 milyon daha alıp daha önce iç ettiğimiz, götürdüğümüz 70 milyon doları ekleyelim. Ne dersiniz?”
Buna ne denir? Dalgayı yakalamak denir. Berbat bir durumu kendi lehine çevirmektir. Müdür der ki, yahu her ay bir soygun olsa ne harika olurdu, ne eğlenirdik be der. Buna sıkıntılardan kurtulmak denir. Kişisel mutluluk işinizden çok daha önemlidir. Yani kişisel mutluluğu yakalayan işi de zaten çok rahat yapar. Ama kişisel mutluluğu yakalayamayan ne olur? Patinaj yapar. Kısır döngü içinde dolaşır durur. Akşam TV haberleri bankadan 100 milyon dolar çalındığını açıklar. Çaldıkları paranın çok daha az olduğunu bilen soyguncular oturup saymışlar parayı. Tekrar tekrar saymışlar. Bakmışlar hepsi topu topu 20. Çok kızmışlar bu işe. Biz hayatımızı tehlikeye atıp 20 milyon çalabildik. Banka müdürü bir el hareketiyle ve ekibi 80 milyon dolar götürdü. Galiba soyguncu olmak yerine doğru dürüst eğitim görseydik ne kadar iyi olurdu demişler. Bu ne demek? Bilgi altından daha değerlidir demek. Banka müdürü çok mutludur. Özellikle bir süre önce borsada kaybettiklerini geri alabildiği için çok mutludur. Buna fırsatları kullanmak denir. Kazanmak için risk almak gerek. Sonuç olarak bilgisiz bir deneyimin uzun soluklu olamayacağını, ancak bilgiyle tecrübenin birlikteliği en güçlü ve dayanıklı bir alaşım olduğunu bilmeliyiz. Ve öncelikli olarak bilgi alt tabanlı işlerde deneyim sahibi olmak gereklidir. Değerli dostlar, ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinizle, sevdiklerinizle ve dostlarınızla barışık kalın efendim. Sevgiler, selamlar olsun. Bir sonraki Ekrem Çulfa YouTube kanalı ve My Life TV Türkiye yayınında görüşmek üzere.